Sanal Öncü kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere daha fazla değer görmesi gereken her türden en iyi 10 dizi önerdim. İyi seyirler. Andor. Cassian Andor, hayatta kalmak için başladığı yolda özgürlük için savaşan bir kahramana dönüşüyor. Star Wars evreninin karanlık ve politik yönünü en derin haliyle anlatan bir yapım.
This is what revolution looks like.
Andor sadece bir uzay macerası değil, baskıya karşı direnişin hikayesi. Bilim kurgu ve karakter derinliği arıyorsan bu diziyi mutlaka izle. Mobland. Güney Amerika sokaklarından İngiltere'nin yeraltı dünyasında sadakat ve ihanet aynı sofrada.
What is this?
Mobland, klasik mafya hikayelerini modern bir öfkeyle harmanlayan sert bir suç dizisi.
In Taliban?
Suç ve aksiyon dolu yapımları seviyorsan bu diziyi hemen listene ekle. The White Lotus. Bir tatil herkesin içindeki karanlığı ortaya çıkarabilir. Zengin misafirler, lüks bir otel ve yüzeyin altındaki gizli gerilim. The White Lotus, insan doğasının en rahatsız edici halini kara mizahla anlatıyor. Farklı ama sarsıcı bir dizi arıyorsan The White Lotus'u kesin izlemelisin. Disclaimer.
Inspires me every, every day.
Bir yazar kendi geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalır.
You keep everyone in the dark to maintain a balance.
Yazdığı roman bir anda gerçeğe dönüşür. Disclaimer, suçluluk ve hakikatin sınırlarını bulanıklaştıran bir psikolojik gerilim.
And you think you have succeeded.
Zihnini karıştıracak hikayeleri seviyorsan bu diziyi kesin izlemelisin. Monster, The Ed Gein Story. 1950'lerde Amerika'da yaşayan Ed Gein dışarıdan sıradan bir adam gibi görünüyordu. Ama kapalı kapıların ardında tarihin en rahatsız edici suçlarından bazılarını işliyordu. Gerçek suç hikayelerini seviyorsan bu diziyi mutlaka izle. Gangs of London.
I'm going to make things right, Mom.
Çetelerin yönettiği Londra sokakları tam bir savaş alanı. Aileler, çıkarlar ve ihanetler arasında geçen bir gerilim. Sinema kalitesinde gerçekçi aksiyon sahneleri arıyorsan Gangs of London tam sana göre. Outlander.
That doesn't make any sense.
Zaman yolculuğu, aşk ve tarih tek hikayede birleşiyor.
But I seem to have fallen through time.
Bir hemşire 1900'lerden 1700'lere bir anda geçiyor ve iki farklı dünyada iki farklı hayat yaşıyor. Outlander zamanı, aşkı ve kaderi aynı anda sorgulatan bir hikaye. Eğer duygusal ama gizemli hikayeleri seviyorsan bu dizi tam sana göre.
The Highlands are no place for a woman to be alone.
The Last Night at Tremor Beach. Bir besteci fırtınalı bir gecede yaşadığı olayı asla unutamıyor. Gerçek mi, hayal mi, belirsiz. The Last Night at Tremor Beach atmosferiyle seni içine çeken bir psikolojik gerilim dizisi. Sessiz ama gergin dizileri seviyorsan bunu kesin izlemelisin. Bates Motel. Bir otel, bir anne ve oğul ama bu hikayede hiçbir şey normal değil. Norman Bates'in karanlığa inişini adım adım izliyorsun. Alfred Hitchcock'un Psycho filminden önceki her şey burada başlıyor. Gerilim seviyorsan Bates Motel'i mutlaka izle. Adolescence. Gençlik bazen bir hayalin peşinden koşmakla kendini kaybetmek arasındaki çizgidir. Müzik ve kimlik arayışı içinde sıkışmış bir genç. Adolescence, büyümenin ne kadar acı verici olabileceğini çarpıcı biçimde gösteriyor.
Do you know a girl called Katie Leonard? Yeah. Describe each other as friends then.
Gerçekçi gençlik hikayelerini seviyorsan bu diziyi kaçırma.
Was she dead then?